Evet, ödevlerimi yapmış mıyım? Hoca yoksa bana çok kızar. Hop geldi. Hemen ödevlerimi yapmış mıyım bakayım. Hop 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 hop. Heh, tamam. Vıdı vıdı yapmış mıyım? <gasps> Yapmamışım. Dün gece öğretmenimle dalga geçerken ya öf ya. Şimdi gidip ödev mi yapacağım? Ya da yapmayayım ya. Ben ödev yapmayacağım. İnternetten bakacağım. Yaşasın internetim. Bakıyorum. Evet, cevapları işaretledim. <gasps> Okula geç kaldım. Hemen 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 gideyim. Bugün anam tuvaletim geldi benim ya. Yapamam. Olsun, sonra yaparım. Ah, tuvaletim geldi. Tuvaletim geldi. Tuvaletim geldi. Tuvaletim geldi. Ah. Allah, bir de geç kaldık. Hocam. Affedin beni. Beni affedin.
Ha, seni affederim.
Ha, alın. Hocam ödevlerimi bakın.
Vereceğim ben.
Hocam verdim.
Ha, tamam, dur, tamam. Evet, bakalım döndürürüm. Çocuğum sen kopya çektin değil mi?
Yok hocam, siz kim artistlik istiyorsunuz? Çekmedim.
Acaba evini arıyordum ben. Çok çok üzgünüm ama evini öyle bir inceledim ki.
Hii, Allah.
Ondan sonra bunları buldum.
Ben sizi polise şikayet etmeye nasıl?
Hayır, lütfen.
Ama önce tuvalete gideyim. Tuvalete gidebilir miyim?
Ha. Tamam lan, yürü git gerizekalı.
Akşam olmuş. Siz de mi gideceksiniz?
Evet, çok çok tuvaletim geldi.
Evet, bakayım. <gasps> Heh, bu.
Oh. Ah. Oh. Ha, ha, sıkıştım. İmdat, imdat.
Oh. Oh, sıçırım. Ah. Oh, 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 tamam. Heh. Aley. Hocam gelebilir miyim?
Evet, gel. İmdat.
Aa.
Bu HYK'nın içinde sıkıştırdım kaldım.
<laughs>
Lütfen bana yardım et, yardım çağır.
Niye çağırayım?
Ne halimi görmüyor musun? Ya
<laughs> Ne?
sınavlarının hepsine 100 veririm, 100.
Vallahi mı?
Vallahi.
Ama hocam ben bir sıçayım bak. Heh.
Kurtuldum.
Evet, aferin.
Tamam, aferin çocuğum.
Şimdi bana bir de abi de.
Dur, al, kop, al bütün sınavlarından 100 aldım, al, orada.
Partizane 46 6 6. Şimdi almışım. Geç lan yerine.
Anlayamadım.
<laughs>
Burada benim öğretmen, akıllım.
Tamam öğretmenim. Hocam gelin bak, ben para kazanıyorum bu şekil. Sizi ağırlayayım böyle. Oturun böyle açık bir yere. İsterseniz. Açık bir yere oturun.
O güzel mi?
Kapıyı kapatın, kapıyı kapatın.
Ah, ben sana demiştim.
Şimdi hocam size ne vereyim?
Ama yanımda para yok ki.
Size hocam bir sürü şey vereyim. Gelin sana bir tane kurabiye vereyim.
Süt verir.
Alın. Koydum, attım oraya, bakın bak.
Tamam.
Sütüm kalmadı. Sütüm kalmadı. Şimdi basın gidin kantinimden. Kapandı.
Allah Allah, tövbe tövbe ya.
Gidin ve kendinize şey alın. Para. Sonra. Neyse. Hocam paraların birimi değişmiş. Çok güzel bir para değişimi olmuş. Öldür beni, öldür. Hocam beni öldürmeye geliyor kesin. Ben onun huyunu biliyorum. Ne yapsam? Yine.
Domatesi de doğradık hem.
Hayır, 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 hayır,
Yok, burada başka yok. Şey doğradık, iki poşet vardı.
hayır. Hocam, hayır. Yapmayın. Yapmayın. <laughs>